Üçüncü gölet alt gıda ormanını ve aslında en bereketli toprağın olduğu alt bahçeyi sulamak için kullanılıyor. Bu gıda ormanında da tümsekler üzerinde dikili kernzaları görüyorsunuz ama kernzaların arasında meyve ağaçları, yemişler, frenk üzümleri ve onun önünde tepe ağaçlarımız, işte bayağı büyümüş bir akasyayı görüyorsunuz. Arada şu gördüğünüz e, şeker akça ağaç, o aslında daha büyüdükten sonra e, en yüksek ağaç haline gelecek. Akasyaları budayacağız, onları küçülteceğiz. Kenzaları hasat ettikten sonra kenzaların otlarını da bu tümsek üzerine yatıracağız. Gıda ormanı içerisinde bu beyaz renkli frenk üzümü, küçük yine ve bayağı büyük bir çalı haline gelmiş. Daha büyük taneli frenk üzümleri, meyveleri olgunlaşmaya başladı. Hatta e, olgulu olanları hasat etmemizin zamanı gelmiş. Kısa kestirmeden gıda ormanının içerisinden alt bahçeye doğru gidiyorum. Yine ormanın arasında fındıklarımız bayağı bir büyüdü. Evet, aslında merkezden uzak ve e, bayağı bir yürüyoruz, e, git gel yapıyoruz bu bahçede çalışmak için ama e, köyden yardımcılar en bereketli toprak olarak burayı seçtiler. Ve bu bölgeyi onlar geleneksel yöntemlerle bildikleri şekilde bahçeye döndürdüler. E, biz de tabii ekleme yaptık. Göletten bir damlama sulama sistemi. Burada yapacağım tek şey vanayı açmak. Ses gelmeye başladı, duyuyor musunuz bilmiyorum. Ana hattan ayrılan kollarla bütün bu araziyi suluyoruz. Ama aynı zamanda burada da malçlama yaptık. Hatta biraz daha derin malçlama yapacağız. E, elimizdeki e, dalları öğütüp yine kendi ormanımızdan yaprakları e, toplayarak bütün burayı kaplayacağız. Burası aynı zamanda mikro iklim bölgesi. Hem kısmi gölgeleme de alıyoruz. Gıda ormanımızın ağaçlarından, aşırı rüzgarlardan da korunuyoruz. Tabii güney bakılı.
Bakalım inşallah bu yaptığımız çalışmalarla buradan gayet güzel bir verim almayı ümit ediyoruz ve bu yaz eğer bu aşırı sıcak kuraklığa bu bölge dayanırsa o zaman e, gerçekten yaptığımız çalışmalar doğru sonuçlar, iyi sonuçlar veriyor demek olacak inşallah.